Oğlum şu an var ya, bak, saat yedi yirmi beş. yirmi beş mi? yirmi iki. yirmi iki. Bu saatte ne yapıyorum? Bu saatte ne yapıyorum? Uzun zamandır video gelmiyor. <laughs> Bunun için açıklama yapıyorum. Ee, yani aslında bu videoyu nasıl gireceğimi de çok bilmiyorum ya. Yani neredeyse iki aydır, yani aslında iki ay tam olmadı. Ama büyük ihtimal haftaya ayın on ikisinde iki aydır video gelmeyecek. Yani gelmiyor olacak. Aceleyle yetiştireceğim bu videoyu bu arada. Hani saat on on bir gibi evden çıkacağım. Ok- okula yetişeceğim. Dersim, derse. Ee, yani öncelikle selam krolar, ben Sezer. Bugün sizlerle beraber konuşuyorum. Ee, yani ne konuşacağımı da çok bilmiyorum açıkçası. Hani dediğim gibi iki aydır video çekmiyorum. Hiç planlamadığım bir video bir anda aklıma düştü. Gerçekten böyle düştü, böyle dedi ki: "Abi sen böyle gel video çek" oldu falan böyle. Ama güzel oldu. İnanıyorum. İyi ki de çekiyorum aslında yani. Belki de bu kadar yakından ilk defa facecam gördünüz. Hatta tek oyun oynamadığım video bu olabilir abi. Falan böyle. Ee, nasıl? Önce sizin halinizi hatırını sorayım. Siz nasılsınız? Ben e, bu kanalda altı yedi yıldır aslında düzenli içerik üretiyordum. iki sene önceye kadar. iki sene önceye kadar çok düzenli gerçekten videolarım oluyordu. Ee, şu an neden olmuyor? Şu an belli sıkıntılar yaşadım açıkçası. Yani konuya direkt gireceğim, hiç dolaylayıp uzatmayacağım. Bayağı psikolojik hastalıklar e, üstüne üniversite, işti güçtü. Yani şimdi siz beni YouTube kanalıyla belki biliyorsunuz ama ben aslında hani müzikle uğraşan biriyim. Yani zaten görüyorsunuz yani. Allah Allah, oraya şov yapar gibi koydum onları. Bilerek oraya koydum yani, arka planda gözüksünler diye Allah ya. Yani müzisyen oldum, bağıra bağıra söylüyorum. Siz hala anlamıyorsunuz. Yazıklar olsun. Böyle böyle kanal izleyicisi mi olur? Şaka bir yana. Yani YouTube dışında müzikle uğraştığım için devamlı stüdyoya git- gitmekle, sahneler, sahne kovalamakla daha doğrusu, hani son birkaç aydır gene sahne de olmuyor. Onun sıkıntısını da yaşadım biraz.
Hani bunlar dışında dediğim gibi psikolojik hastalıklarla uğraşıyorum. Onun dışında kronik hastalıklarla da biraz uğraşıyorum. Kronik mi denir? Yani bilmiyorum buna ne kadar kronik denir ama biraz, yani şöyle ki çok ağır hem alerjik hem astıma sahibim. Alerjik astım yani, e, alerjinin tetiklediği bir astım. Hani onunla bayağı uğraşıyordum. O yüzden deme Üf, konuşamadım ya. Nefes almakta gerçekten zorluk çekiyorum. Şu anda bile ilaçlarımı daha almadığım için saatim gelmedi. Neyse, peki neden şu anda bu videoyu çekiyorum? Bir açıklama yapma gereği duyuyorum. Çünkü YouTube'dan eee, hiçbir şekilde kopamıyorum. Yani evet, ben uzun süre video atmamazlık yapıyorum. Bazen yıllarca video koymamaya başladım uzun dönemdir. Ama bunlar dışında yani YouTube gerçekten benim böyle en böyle kafamı boşalttığım, en böyle sıkıntımı, derdimi unuttuğum bir yerde yani. Hiç şey yapamıyorum. Yani gerçekten bırakamıyorum ama şu da bir gerçek. Abi uğraşamıyorsun. Yani arkadaşlar kusura bakmayın yani ama uğraşamıyorsun. Çünkü çok fazla vakit istiyor ve ben hani mesela profesyonel bir YouTuber değilim, açıkça söyleyeyim yani. Yıllardır içerik üretiyorum ama üç yüz abonenin üstüne tabii çıkamadım. Son birkaç videodur yani YouTube'a döndüğümden beri attığım videolarda çok ruhsuz olduğumu gören, fark eden insanlar illa olmuştur diye tahmin ediyorum. Hani bunun da ayrıca sebepleri var. Dediğim gibi enerjimi toplayamıyorum hiçbir şekilde. Ha belki beni çok eskiden hani o yedi altı yıl önceki videolardan tanıyanlar olacaktır. İlla olacaktır izleyen hala. Yani düzenli izleyicim kaldı mı lan benim harbiden, o da ayrı bir konu da. Ee, yani o zamanlar çok enerjiktim. Bol bol vaktim var. Özellikle karantina zamanıydı. <laughs> Çok mutluyduk. Karantina olduğu için. Neden bilmiyorum. Biz gereksiz saçma bir mutluluğumuz vardı. Çünkü istediğim gibi oyun oynuyorum amına koyayım. <laughs> Bunun dışında yani mesela konuş konuşmadan direkt söyleyeyim yani, genelde böyle soran oluyor, eden oluyor. Ben yani Şimdi o videoları çekerken dediğim gibi hani belli bir derdim yoktu, şeyim yoktu yani. Problemim yoktu. Tek derdim oyun oynayacağız. Arkadaşlar video gelecek mi, gelmeyecek mi? Video çekeceğiz arkadaşlar. E, geliyorsunuz mu, gelmiyorsunuz mu? Benim tek başıma çektiğim videolar çok az mesela. Yok denecek kadar az. Ben hep yanımda birileriyle çekiyordum. Çünkü hani tek başıma olunca böyle hiç alışmadığım bir şey. Yıl, yıllardır video çekiyorum. Ama hani mesela böyle tek başıma şu anki videoda dahil. Ee, tek başıma hiç video çekmedim ben. Gerçekten yani o beş tane video falan var yoktur yani. Gerçekten var yoktur. Yani bir de benim mesela şu an kanalda siz görüyorsunuzdur. Ee, bu video ile beraber yetmiş üç video oluyor. yetmiş üç videodur. Aslında yetmiş üç video gözüken videolar. Pardon, yanlış kurdum cümleyi. yetmiş üç video gözüken videolar. Bir de benim gözükmeyen, gizliye aldığım videolar var. Yani şu an kanalda aslında iki yüzden fazla video var. Gerçekten. iki yüzden fazla video var. Ve dediğim gibi hani artık yani video çektiğim bir tane adam var <laughs> zaten şu anda. O da Lucas. Tanıyorsunuzdur videolardan. Onunla gayet güzel video akıyor yani. Yıllardır zaten hep onunla çekiyorum yani. Çok da şey değil yani, alışmadık bir durum değil. Şey çünkü hani kaç senedir, üç dört senedir de onunla video çekiyorum. Bundan önce tabii Yusuf vardı. Yusuf. Yusuf'la hala konuşuyoruz ara sıra. Ya ara denk düşmüyoruz da. Olsun, ne yapalım. Hepimizin işi gücü var. O eski videoları çekerken Yusuf'la ben şeydik, on beş on altıydık. Şimdi hepim, ikimiz de yirmiye ulaştık. yirmilerdeyiz. Hayat yani, yapacak bir şey yok. Yıllar geçmiş, ne yapalım. Özledik mi? Özledik tabii. Belki Yusuf'la bir ara video gelir de. Çok sözünü vermiyorum hani denk düşmeyiz, vakitler uymaz. Dediğim gibi çok da şey yapmıyorum. Bu videoyu biraz aslında hem kısa tutmak istiyorum. Çok da uzatmak da istemiyorum. Ama bir yandan içimi de döktüğüm de bir video biraz. Aslında hani eğlenceyi bırakıp sizinle bir şeyler paylaştım tek video belki de. Normalde gerçekten böyle bir video çekmek hiç aklımda yoktu. Yani bilmiyorum. Bir anda içime içime doğdu. Böyle bir video çekmek isteği ulaştı bana. Bu arada arka planın değişmesinden ben hani taşındım falan sanan olabilir. Taşınmadım. Masanın yerini değiştirdim. Masa şuradaydı. Yani şu gitarların durduğu yerdeydi. Buraya taşıdım.
Bilmiyorum, daha güzel oldu. Oda, o- odam açıldı yani. Odamın alanı büyüdü. Şimdi gelecek planlarımız konusunda biraz konuşmak isterim. Çok ufak geçmek isterim. Videolar gelecek. Hani biraz da zaman uyuşturmaya çalışıyorum. Çünkü hem üniversitem var hem işlere koşturuyorum. O YouTube bayağı arada kaynıyor yani. Yapacak bir şey yok. Ee, videolar da gelecek. Umarım daha kaliteli gelecek. Bazı planlarım, projelerim, arakladığım içerikler falan diye. Çok açık açık söylerim yani. Hiç özgün fikrim yok oğlum ben <laughs> video konusunda. Ço çoğu şeyi araklıyorum yani. Onun dışında yayınlara başlayacağım bir ara. Ee, Kick üzerinden ya da YouTube üzerinden yaparım. O tamamen size kalmış. Siz nasıl isterseniz. Gerçi bilmiyorum, yazan olur mu? Ha vezir de isteriz. Yazan olacağını çok sanmıyorum yani. Ee, yayınlar yapılacağı zaman çektiğim bir videoda duyururum. Şu an öyle bir durum olmadığı için. O yüzden duyurmuyorum öyle bir mevzuyu. Video düzeni. Haftalık büyük ihtimal bir veya iki video yetiştirmeye çalışacağım. Olmadı iki haftada bir video gelir. Çünkü gerçekten çok vaktim olmuyor bunları yapmaya. Anlayışla karşılayın lütfen. Ee, onun dışında çok bir şeyim yok. Yani tamamen dediğim gibi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.